Arkadaşlar, bugün Mini iPad'in altıncı seviyesini çekiyoruz. altmış dört gigabayt
Gigabyte. Evet, içerisinde bir adet şarj aleti kablosu, bir tane adaptörü var,
şarj aleti, bir tane de e, bir tane de şey var.
kullanma kılavuzu var ve içerisinde stickerları var. Bu şekilde, başka bir şey yok. İçerisinde herhangi bir koruma kılıfı ya da bir cam ekran falan hiçbir şey yok, mevcut değil.
<laughs> Şey
Bu şekilde tableti önce bir inceleyelim. Ege, çek oğlum onu.
ben
Al, al onun altını. Al, al, al. Evet. Şimdi şöyle bırakalım bakalım nasıl bir şey.
baba, bunun oyunları yok iyi ki de.
Evet oğlum, oyun yok ama ders çalışacağız değil mi oğlum?
Hayır baba, öğretmen bak baba, öğretmen vermiyor ders.
Ayarlara girelim önce. Hakkında kısa mı?
Öğretmen ders vermiyor.
altıncı nesil. altmış dört gigabayt.
Dur tablet.
Tabletin şöyle baktığımızda bir parmak okuyucusu mevcut burada.
Bir dakika arkadaşlar.
Şöyle şık bir rengi mevcut. Altında hoparlörleri ve şarj girişi var. Başka da bir şey yok. Kamerasını test edelim.
Yapacağız. Dur bir.
Kamerası güzel. Şuradan çıkalım. Sesini deneyelim. Şuradan Safari'ye girelim. YouTube'u açalım.
Anne yok.
Geçişleri çok iyi tabletin. Şöyle bir tane de şarkı açalım. Sesini denemek için. Şuradan herhangi bir şarkı açalım. Şunu açalım mesela.
Bak.
Onun dışında başka bir şey de yok. Kalemi de burada. Kalem niye oturmuyor buraya?
<laughs> Oturacak.
Şuraya mı oturdu?
Baba bak ön.
Kalem bunun orijinal kalemi değil çünkü, o yüzden.
Hayır baba, orijinal. Ama bunu çıkartmalısın.
Şimdilik bu kadar. Daha sonraki inceleme videolarımızı atacağız tabletle ilgili. Herkese iyi akşamlar.
Evet.